Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunan gazeteci Türkiye'nin 3 hedefini yazdı. Yunan gazeteci Alexis Papachelis, TÜRKİYE'NİN Yunanistan'a karşı atması olası hedeflerini mercek altına aldı. Papachelis, bundan yaklaşık 4 ay önce adalar konusunda Türkiye'nin haklı olduğunu, Birleşmiş Milletler'e başvurabileceğini söylemişti. Papachelis, Ankara'nın ne istediğini kesinlikle kimse bilemez fakat ne elde etmeye çalıştığı hakkında iddialarda bulunabiliriz. Bunlardan birincisi ilk olarak Yunanistan'ın tetiğe basmasını sağlamak olabilir dedi. Yunan gazeteci, Türkiye'nin Atina'yı tahrik ettiğini iddia ederken, iki ülkede de seçim zamanı yaklaşırken ilk tetiği çekenin bu oyunu kaybedeceğini söyledi. Türkiye'nin elde etmeye çalıştığı ikinci şeyin ise Yunanistan'la her şeyi hiçbir sınırlama olmadan görüşmek olduğunu iddia eden Papachelis, özellikle adalar konusunun gündeme geleceğini öne sürdü. Ankara'nın son dönemde Yunan adalarındaki silahlanmaya dikkat çektiğini hatırlatarak, hiçbir Yunan siyasi lider böyle bir tartışmaya giremez yorumunu yaptı. Ankara'nın üçüncü planının ise Türkiye'nin görüşme teklifini Yunanistan'ın reddetmesi olacağına değinen Yunan gazeteci, bu sayede Yunanistan'ın suçlu durumuna düşeceğini söyledi. Papachelis, Türkler bir görüşme teklifinde bulunacak ve bunu kamuoyuna iyi bir görüşme niyeti olarak anlatacaklar. Fakat Yunanistan görüşmeyince neden her şeyi konuşmuyoruz, neden her şeyi masaya koymuyoruz diye masumca soracaklar yorumunu yaptı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.